Evet, bugünkü konumuz e, motosiklet hakkında tüyolar. Özkan bugün bize yardımcı olacak. Sürücüler hakkında e, bize kısa tüyolar verecek. Evet ustam, e, bu konuda bize ne önerirsin?
Evet.
Sürücülere ne söylemek istersin?
Sayın izleyicilerimiz, motosiklete binmeden önce e, ilk önce yapmamız gereken şey kendi can güvenliğimizi en üst seviyeye çıkarmak. Bunun için de yapmamız gereken kesinlikle kasksız, montsuz, ekipmansız motosiklete binmemek. Bu bakımdan yani kask, mont, bot, e, tulum bu tür şeylere çok dikkat etmek lazım. İkinci husus, bindiğimiz motosikletin lastiktir, zincirdir, bunların tamamıyla hatasız ve sorunsuz olması gerekiyor. Yani şöyle örnek verecek olursak,
Peki bunların bir zamanı var mı?
tabii bunların belli bir zamanı var. Mesela bir lastiğin ömrü ortalama bir sezondur. Yani bu racing motorlar için geçerlidir. Bir sezon. İkinci sezona o lastiğin kullanıl- kullanılmasını pek tavsiye etmiyoruz. Bir teker zincirin ortalama yirmi ila yirmi beş bin kilometre arasıdır zincirin ömrü. Teker zincirinin ömrü. Bunun da değiştirilmesini öneriyoruz. Bunlara çok dikkat etmek lazım.
Evet, sıkça sorulan sorulardan bir tanesi e, motor yağının ömrü tahmini ortalama ne kadardır? Kaç bin kilometrede değişmesi gerekir?
Motor yağının ömrüne gelecek olursak, motor yağının ömrü normalde büyük yağ firmaları, yağ üreticileri ve servisler motosiklette motor yağının beş bin kilometrede bir değişeceğini e, tavsiye ediyor. Biz de beş bin kilometre değil de daha erken de değişeceğini tavsiye edebiliriz.
Kullanıcıya göre de şehir içi.
Kullanıcıya göre değişir, kullanım şartlarınıza göre de değişir. Ee, bu yani yağın, ama mümkün olduğunca yağın, motor yağını erken değiştirmekte fayda var.
Söyleyeceklerimiz bu kadar usta. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Özkan ustamız Gaziantep e, İslahiye'de. Kendisi çok iyi bir ustamız. Çekirdekten yetme. Küçük motor, scooter ve büyük racing, cross olmak, enduro olmak şartıyla bütün motosikletlere bakıyor. Gelip uğrarsanız, ziyaret ederseniz, bir çayını içerseniz çok memnun olur. Bilgi alma konusunda da kendisine rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir ustadır. İsmini tekrar e, söylüyorum. Özkan Öztürk.
Teşekkür ediyorum.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.